Başladım ama iki bin sekiz sonundaki krize yakalandığımızda daha çok gençtik ve hatalar zinciriyle bir sektörü, bir iş kolunu sonlandırmak zorunda kaldım. Ve yeniden bir arayışa girdim. Bu arayışta şu an birçok insanın yıllardır gözümün önünde olduğu gibi fabrika sahibi olabilir, işletme sahibi olabilir. Birçok insan farklı sektörlerden kopup bu sektöre geliyor. Ben de onlardan biriyim. iki bin dokuz yılında ben sisteme, Remax sistemine giriş yaptım ve o günden bugüne tam on yıl geçiyor. Az kaldı. Yani Mayıs ayında onuncu yıl dolmuş olacak. on yıl geride kalacak. Bu sırada benim hep e, duyduğum, daha geçen Haziran ayında yürürlüğe giren, resmi gazetede e, gördüğümüz, okuduğumuz, bizim mesleğimiz tellaliği altında geçiyordu. Daha doğrusu bizim emlak danışmanlığının, gayrimenkul danışmanlığının artık tanımlanması, ofislerin standartizasyonu, eğitim, alt limitler belirlenmeye başladı. Ha, mevzuat ayrı bir konu. Onu başka arkadaşlarımız ya da sektörün e, daha bu konuları seven arkadaşlar ilgileniyorlardır. Ama ben işin şu yanına bakıyorum. Eğer siz de bir gayrimenkul danışmanı olmak istiyorsanız nasıl bir yol izlemelisiniz? Nasıl bir süreç sizi bekliyor? Öncelikle karar vermek bu işin için çok önemli ve birçoğumuzun kafasında yargılar var. E, toplum olarak çünkü bazı mesleklere aşırı güven duyulur, bazı mesleklere ise hiç güven duyulmaz. Hatta daha ilk harfini, ilk heceyi söylediğinizde size tepki doğar karşınızdaki kişilerden. Ama ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Ben de bunlardan biriyim açıkçası. Yani en çok garipsediğim birkaç meslek kolu vardı. Onlardan biriydi emlak sektörü. Emlakçı olmak. Ben nasıl emlakçı olurdum? Ben bir veteriner hekimiyim. İki üniversite okumuşum diyorum. İşte ee, falan filan filan. Ego devreye giriyor yani. E kardeşim ne olacağız? Danışman olacaksın. Peki buyur. Tabii bunu seçerken ben o zaman ne seçtim? Hem deneyimimi aktarayım hem de size burada süreçle alakalı bilgi vermiş olayım istedim. Ben önce bölge seçtim. Yani konut, ticari lüks konut o zaman bu kadar netleşmemişti ülkede. Bu aynı hekimleşmeye çünkü benziyor. Hekimlikteki branşlaşmaya benziyor. Burada bakın şu oldu. Ben önce o zamanlar e, tekrardan Avrupa yakasında yaşadığım dönemdi. Ama ben özellikle Anadolu yakasını ve uç noktayı Tuzla, organize sanayi ve çevresini seçtim. E, arsaya ilgim vardı. Daha bu sektörde olmadan önce de arsayla haşır neşir olmuşluğum vardı. Dolayısıyla toprak sevgim ve e, arsa alım satımına olan merakım ve sanayiye olan ilgimle oraya geldim. Aslında bunun bir altyapısı daha vardı. Neyi düşünüyordum? Neyi düşünüyordum?
Portföyler büyük. Benim çok paraya ihtiyacım var. Sıkışık dönemdeyim. Offside'a düşmüşüm. Burada hızlı para kazanabilirim. Büyük rakamları ufak ufak, hani markettesinizdir ya, bu örneği hep verirler. Markette sakız geçmek beş lira üç lira değil de hani büyük ürünlerin, bir araba gelir bin liralık bin beş yüz liralık markette alışveriş yapar, onun gibi. Bu tabii ilk başta bilinçüstü bunu itiraf etmese de biz de bilinç altında bunun olduğunu ben de biliyorum ve itiraf da ediyorum. Ee, ama bölge seçimi çok önemli. Ürün gamı. Tabii hangi markada çalışacaktık? Ee, yerel emlak ofisleri var, franchise'lar var. Ama ben kendi e, eski bir hani Tofaş bir Mod Zincirlikuyu'da arada bir söylüyorum. E, koç kültürüne bir ufaktan dokunmuşluğumuz var. O kültürün bize dokunmuşluğu var daha doğrusu. Dolayısıyla ben önce Remax markasını ulusal kimlikten dolayı uluslararası, çünkü artık Türkiye'de balon mu satıyorsunuz ya da e, yanlış algısı bitmişti. E, meslekte, daha doğrusu Remax'ın Türkiye'deki bin dokuz yüz doksan yediden o güne kadar iki bin dokuza kadar bayağı bir yol kat edilmişti ama danışman sayıları bin iki yüz elli bin üç yüz kadardı. Şimdiki böyle üç bin beş yüz dört bin bandında değildi. Ben önce bölge, bölgeye bakınca da ofise baktım. Yeni açılmış bir ofis vardı. Önce onu tercih ettim. Daha doğrusu yine orada e, fazla bir seçenek yoktu. Yani ya yerelde kalacaktım ya franchise'ın yeni açılmış ofisiyle, ki o zamanki broker'ım da sağ olsun çok katkıları oldu. İlk arsayı orada öğrendim. İlk e, Netcat kullanmayı orada öğrendim. İlk işlemim, satışım arsadır. Daha sonra fabrika kiraladık, fabrika sattık, ortak bir sürü işlemler yaptık. Hadi döndüm konuya tekrar. Bölge, marka. Peki kendimi yeteri kadar tanıyor muydum? Bu çok önemliydi. Çünkü işle alakalı olması. Yani ben işte hepimiz atıyorum yine, yine tıptan örnek vereceğim. Fakülteye girdik. İyi güzel. Peki fakülteyi bitirdik. Pratisyen hekimiz. Uzmanlık ne seçeceğiz? Göz, dahiliye, jinekoloji, beyin cerrahı, nöroloji, hangisi? Hangisi? Dolayısıyla burada seçim önemli. Burada seçim gerçekten önemli. Kendini tanıdıkça kişi sağ lob kuvvetli, sol lob kuvvetli etkili oluyor. Buna göre de e, aslında konut mu çalışmayı seviyorsunuz? Yani galoşları giyip evde servis vermek mi? Ayşe teyze, Ali amcayla e, daha çok e, muhatap olmam mı? Yoksa sanayide ya da iş yerinde, sanayi sitelerinde üreticiyle e, bir arada olmak mı daha çok hoşunuza gidecek? Bunları deneyimlemek lazım. Yoksa tam tersi bir lüks konutçu musunuz? Peki bu seçimler bir kenarda dursun. Peki nasıl başlayacağız? Yani bir Remax'li ne yapıyor? Ben önce Remax'e geldim.
Ofise kaydımı yaptırdım. Karşılıklı anlaştık. Bir sözleşmemiz var. Remax e, franchise'ı kimse, atıyorum ben Yıldız'dayım. Yıldız'da sözleşmemi yapıyorum. E, o merkeze bildiriyor ve daha sonra oryantasyon eğitimleri ya da kariyer günlerinin, Türkiye'de yapılıyor biliyorsunuz bu arada, kariyer günleri yapılıyor. Her danışman adayı arkadaşımız e, farklı mesleklerde, farklı kulvarlarda işinden memnun olmayan kim varsa, e, yeni arayışlarda daha çok kazanmak isteyen, daha özgür çalışmak isteyen kim varsa bu sektöre adım atmak için geliyorlar. Bizim kariyer günleri dediğimiz e, orada birçok ofisler, e, bayiliklerinin, franchise'larının farklı yıllarında olan ofisler ve e, yöneticileri, recruiting diyorlar bu e, işe de biliyorsunuz, hani yeniden danışman kazanma ve danışmanın sisteme katılması ve onların başarıya ulaştırılması sürecindeki ilk önemli adımdır. Onların keşfedilmesi lazım. O süreçle beraber tanıtım günlerinde coşkuyu alıyoruz. Ondan sonra ofis seçimine geliyor. Ofisinizi seçiyorsunuz, sözleşme imzalıyorsunuz, daha sonra temel eğitime gidiyorsunuz. Lakin ofis seçerken de, yani markayı seçtin. Türkiye'deki markalar belli. İşte Keller Williams var, C B var, Remax var, işte Century yirmi bir vardı ee, vesaire farklı markalar var. Bu markalardan birine karar verdiğiniz zaman karar verirken de birkaç unsur var. Yani e, genel dünyadaki yılına bakabilirsiniz. Sizin için bir kriter olabilir. Türkiye'deki penetrasyona bakarsınız. Franchise sayısına bakarsınız. Ne kadar açılmış, ne kadarı kapanmış. E, ofisi bulursunuz bölgenize göre veya evinize yakın ofis seçersiniz. Tam tersi uzmanlık bölgesi seçersiniz ve uzmanlık bölgenize yakın bir ofise gider veya evinizi bile oraya taşırsınız. Bunların hepsi seçenekler dahilinde. Ama olmazsa olmaz bir şey var ki sektör içinde ister ilkokul mezunu olun, ister master dereceniz olsun, isterseniz doçent olun, gelin bu işe yapmış olmaya karar verin ki sektörde çok kıymetli e, her mezuniyetten arkadaşlarımız var. Bu işi şu şekilde yorumlanmasını artık on yıl geçmiş oldu halde birçok şey gördük. Çok garip geliyor. Evet abi, biz emlakçı olduk. Biz emlakçılığı kabul ediyoruz ama adımız emlak danışmanı, gayrimenkul yatırım danışmanı, gayrimenkul danışmanı, alt title'ınız ne olursa olsun evet biz emlak sektöründeyiz, gayrimenkul alıp satıyoruz, kiralıyoruz, servis veriyoruz, kontrat yapıyoruz ve satış yapıyoruz. İşin gerçeği bu. Ben bu sektörü seçtim, çok da mutluyum, devam ediyorum. Eğer siz de bu sektörde olmak istiyorsanız bu videom umarım size de faydalı olur.
Toparlayalım tekrar hem baştan. Bölge seçebilirsiniz. Önce marka seçebilirsiniz. Markanızı seçip bölge seçebilirsiniz. Ondan sonra ofis seçebilirsiniz. Ofisinizi seçerken de ofisin içindeki sinerji, brokerların ya da broker'ın geçmiş deneyimleri, özellikle broker'ın e, sektör içinden olması, danışmanlıktan geliyor olması birçok avantajı beraberinde getiriyor. Çünkü e, sahada sizin gibi toz yutmamış, koklamamış broker'ı ben mesela kendim şahsen tercih etmedim. E, benim brokerlarım e, Ulvi Bey de Çağatay Bey de son derece deneyimli ve sektör içinden brokerlardı. E, Çağatay Bey'in bu konuda hakkını, e, yani ona ona müteşekkirliğim her zaman vardır. O e, hakikaten brokerların eğitimcisi zaten şu an kendi de. E, tekrardan bu vesileyle de teşekkür etmiş olayım. Oryantasyon eğitimine gidiyor danışman. beş gün orada eğitim var. E, bizim yine sektörde Barış Kılıçarslan e, arkadaşımız aynı zamanda e, İzgören Akademi'nin de bir e, eğitmenidir. Kendi son derece hakikaten işini çok doğru yapan harikulade bir insan. Ben de kendisinden çok şey öğrendim, çok faydalandım. Ona da müteşekkirim. Ee, onun gibi tabii bir sürü eğitmenimiz oldu. Yani farklı insanlar var. Ama sektörde eğitimi hiç unutmamak gerekiyor. Çünkü biz olaya ben şöyle bakıldığını görüyorum bazen. <clears throat> Çok affedersiniz, bu bir yer gösterme işi değil. Anahtarı bıraktım, şu benim evi veriver birine. Al şu anahtarı da sat. Abi elli tane anahtar var. Hepsinin bir tanesinin yetkisi yok. Biz o değiliz. Sen de o olmak istiyor musun, istemiyor musun? Aslında bu videoyla ona karar ver diye yapıyorum bu videoyu. Yani <clears throat> birçok kriz dönemlerinde, aslında kriz dönemlerinde, daha doğrusu dünya çapında olabilir, ülke çapında olabilir. Gayrimenkul danışmanlığı taksici adayları nasıl artıyorsa gayrimenkul danışmanı adayları da aynen bu şekilde artar. Şu anda benim markamda sadece dört bine yakın danışman olduğu biliniyor ve bu süreç devam ediyor. Çünkü katılımlar çok fazla, kişi ön yargılarıyla gelir. Önce meslekteki ön yargıları yıkmak lazım. Çünkü emlakçısın mı? Ya emlakçı mı oldun? Hadi ya, ya elli yaşından sonra emlakçı mı olacaksın? Abi o kadar okudun, Amerika'da master yaptın. Ne emlakçılığı? Bırak ya, sen bilmem nerede çalıştın. Sen ne holdinglerde, ne Unilever'lerde, ne bilmem nerede. Olmaz ya. Abi bırak şu işi Allah aşkına. Bunların hepsini duyacaksınız. Ben duydum. Yani boş ver ya. Benim hocalarım da söylüyordu. Yani fakülteden çok sevdiğim hocam var. Ee, Cerrahiden Kürşat Hocam sağ olsun. Hep söyledi, yıllarca söyledi. O yıllarca söyledi, ben yıllarca vazgeçmedim, devam ettim. Ee, adanmışlık önemli ama bu bir anahtarcı ya da yer gösterme işi değil. Binayı beklerken, bekçilik yaparken veya kapıdaki, fabrikadaki güvenlik görevlisiyken yapılacak iş değil. Geleceksin, bir, ha, kendi markanızı oluşturabilirsiniz. Deneyimlerinizde birçok arkadaşım da var. Onu da söyleyeyim. Ya bunu yadırgıyor değilim. Sakın yanlış anlamayın. Kendi markanızı oluşturabilirsiniz. Ben Keleş Holding gibi aynen ee, K G D açabilirim yani. Hani kazandıran gayrimenkul danışmanı dediğimiz gibi K G D'yi açabilirsin. K G D açabilirsin. Sana bağlı. Ama ben franchise'de kalmayı tercih ediyorum. Markamın kazandırdıklarını kullanmaya devam ediyorum. Ve bu ofiste, bu markada kalmayı tercih etmeye devam ediyorum. Eğer siz gayrimenkul danışmanı olacaksanız size tavsiyem bir kere çevrenizde, ailenizde, eşinizden, çocuğunuzdan ve akrabalarınızdan duyduğunuz ön yargıları lütfen kenara bırakın. Ha, şu da çok önemli, onu da söyleyeyim. Yani bu meslekte eş desteği, yakın aile bireylerinin desteği önemli. Ha, siz çok kuvvetli bir rol modelsinizdir. Kimseyi e, çok e, sizi etkileyecek kadar bu konularda e, bir frekansta değilsinizdir. Eyvallah, kendi başınıza yolunuza devam edersiniz. Ki aile desteği önemli ama birebir azim, hırs önemli. Bu sektörde genel eğitim, oryantasyon, ofise döndün, ofis içi eğitimler, daha sonra ünlü eğitmenlerin, markaya uzun yıllarca hizmet etmiş dünya çapında eğitmenlerin eğitimlerini almak, donanım kazanmak, ne mezunu olursanız olun, emlakçı olduğunuzu, aslında bir hizmet sektöründe olduğumuzu unutmadan hizmet etmeye devam etmek gerekiyor. Tabii konu konuyu açıyor. Çok da dağılsın istemiyorum ama benim ee, özellikle e, sizlere söylemek istediğim, biz emlak sektöründeyiz, emlakçıyız, gayrimenkul danışmanıyız. Tellaliye kisvesi altında vergilendiriliyoruz hala. E, yasalar değişiyor. Artık Türkiye'de de lisans alma, sadece İstanbul Ticaret Odası ya da e, işte Emlak Müşavirleri Odası kaydıdan öte geçilecek. Nasıl ki marka içinde ticari uzmanlık eğitimi, konut proje eğitimi, lüks konut danışmanlığı eğitimi alıyorsak e, aslında yurt dışında özellikle markamızın geldiği e, Amerika'da da her e, ve Almanya'da da ki arkadaşım yine orada e, danışmanlık öyle kolay değil. Yani buradaki gibi al ehliyeti sabah sokağa çık değil. Nasıl ki stajyer e, ehliyet alma dönemleri başladı. Bir süre koyuyorlar artık, diyorlar ki ya sizi test edelim, görelim. E, işte ne bileyim belli bir puantaj veriliyor. Senin sektörde yaptığın hatalara göre o puantaj düşüyor. Meslekten men edilmeler var. Nasıl ki hekimlikte Her isteyen kafasına göre muayenehane açarken belli şartlar var. İşte poliklinik olmanız gerekiyorsa veya hastane statüsünde olmanız gerekiyorsa bunların kriterleri var. Veteriner hekimlikte mesela kliniklen, e, klinisyenlik çok gelişti. Orada da tamim çok detaylandırıldı. E, bürokrasi artıyor gibi görünse de aslında çıta, yani kalite çıtası çok yukarı çekilmeye çalışılıyor Avrupa Birliği uyum yasaları ile beraber. Umarım gayrimenkul sektöründe de e, bu daha da gelişecek, daha da güzelleşecek. Ama bizler e, yeni arkadaşlara, yeni danışman arkadaşlara faydalı olmak durumundayız. Ben bunu bir görev addediyorum. Bu katkıyı bir e, görev kabul ediyorum. O yüzden başka arkadaşlara bu vesileyle e, vesileyle hani aracı olursam çok sevinirim. İstediğiniz zaman ofisimize buyurun. Remax Yıldız Ofisi Kozyatağı'nda, hemen Çilek Mobilya'nın, Aytemiz Petrol'ün hemen Unokopi'nin üstündeyiz. E beşin yol kenarındayız. Eski klasik çocukluğumuzda bildiğimiz Carrefour'un tam karşısındayız. Kadıköy'den Bostancı yoluna giderken sağ tarafta yan yol üzerindeyiz. Gelin bir kahvemizi için. E, ofisimizin recruiterları var. Onlarla tanışın. Broker'ım Çağatay Bey'le tanıştırayım size. Benim işim gayrimenkul danışmanı kazanmak ya da e, onları eğitmek değil. Ben gayrimenkul danışmanıyım. Emlakla uğraşıyorum. Arsa, fabrika, iş yeri, mağaza satıyorum, kiralıyorum. on yıldır olduğu gibi. E, ama bu konuda ihtiyacı olan ve mesleğe ön yargısı olup da ya acaba yapabilir miyim ya da olur mu olmaz mı diye ön yargıları olan insanlara buradan seslenerek diyorum ki lütfen ön yargılarınızı kenara bırakın. Çıkın gelin, işin uzmanlarıyla tanışın, kariyer günlerine katılın. Bir ön yargıyı kenara bıraktığınızda, o perde kalktığında, dekoder açıldığında göreceksiniz ki gayrimenkul danışmanlığı gerçekten yapılası, adanası güzel bir meslek. Benim iki bin dokuz yılından başladığımdan bugüne kadar sektörde e, iki bin dokuzdan bugüne olan herhalde bir yüze yakın arkadaşımız var. Sayısı çok önemli değil ama bugün dört bine yaklaşan sadece bizim markada danışman var. Lütfen ön yargılarınızı kenara bırakın. Eğer siz de gayrimenkul danışmanı olacaksanız lütfen gelin, biz de bir kahve için, daha sonra istediğiniz ofise, istediğiniz markaya tekrardan bakın. En azından bu mesleğe karşı olan ön yargılarınızı yıkmaya ben de bir vesile olayım. Gayrimenkul danışmanlığını seviyorum. Hizmet etmeyi gerçekten seviyorum ve bunu da sürdürmeye devam ediyorum. Şükürler olsun bugünümüze. İzlediğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Alt köşedeki abone ol ve yan tarafta da alarm aç butonuna tıklarsanız hem abone olun hem de bana beğenilerinizle beğendiyseniz lütfen katkılarınızı esirgemeyin. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu videoları geliştirmeye ve sürdürmeye devam edeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın.